Eski evin arka tarafındaydı.
Peki ne işe yarıyor?
Alaca, korkuluk meyvelerimizi yemek isteyen kuşları meyvelerimizden uzak tutuyor.
Nasıl?
Hı, şu gelen iki kargayı görüyor musun? İşte o kargalar korkuluğu görünce onu gerçek insan zannedip korkup meyve bahçesine gelemeyecekler. Böylece tüm meyveler de bize kalacak. Şimdi anladın mı Alaca?
O zaman kargalar niye korkuluğun üzerinde?
Hı?
Merhaba arkadaşlar. Siz hiç muhabbetinizi bölmeyin. Biz kahvaltılık meyve alıp hemen gideceğim.
Ya! Şuna bak! Nasıl da olgunlaşmış. Ben kararımı verdim. Kahvaltıda böğürtlenli armut salatası yiyeceğim.
Haklısın, çok lezzetli görünüyor.
Hey siz!
Bize mi dedin?
Evet size dedi. Duymadınız mı?
Hayır, duymadık.
Hayır, duymadık.
Ne dedi?
Ne dedi?
Şey, aslında henüz bir şey söylemedim. Ama şimdi söylüyorum. O meyveler bize ait. Bize sormadan onlardan yiyemezsiniz.
Karatay, burası orman. Burada olan her şeyi tüm canlılarla paylaşmamız gerekiyor. Bahçeyi ve meyveleri sahiplenemeyiz.
Bak, arkadaşın ne güzel söyledi. Bence onu dinlemelisin.
Doru, burayı ilk biz keşfettik. O yüzden elbette sahiplenebiliriz.
Burayı ilk onlar keşfetmişler. Duydun mu Gak? <laughs>
Hemen uçup gidin buradan.
Karatay, bence Doru haklı.
Aa, armudu aldılar. Kaçıyorlar.
O armut bizim. Hemen geri getirin.
Biz sadece hakkımız olanı aldık.
Ben şimdi geri almasını bilirim onun.
Karatay, dur!